Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyuncu Yağmur Yakul, uzun zamandır beklenen Barış Baktaş ile ayrılığı hakkında nihayet konuştu. Aylarca süren söylentilerin ardından ayrılıklarının gerçek nedenini açıklayarak hayranlarına dürüst duygularına dair bir bakış açısı sundu. Yakın zamanda bir etkinlikte Yağmur, "Barış'ı oğlundan ayıramadım," dedi. Barış'ın küçük oğlunun her zaman onun en büyük önceliği olduğunu ve buna derinden saygı duyduğunu açıkladı. Ancak ebeveynlik sorumluluklarıyla ilişkiyi dengelemek onun için bir zorluk haline geldi. Yağmur, Barış'ın harika bir baba olduğunu ve oğlunun onun için her şey demek olduğunu söyledi. Onların arasına girmek istemedim. Bu yüzden bazen geri adım attım. Onu oğlundan uzaklaştıran küçük durumlar bile benim için zordu, dedi. Sözleri, ayrılıklarının kavga, ihanet veya skandallarla ilgili olmadığını gösterdi. Birbirlerinin hayatlarına saygı duyarak alınmış olgun bir karardı. Bazen iki iyi insan doğru zamanda birlikte olamayabilir, diye ekledi. Bari'ye yakın kaynaklar, onun bu açıklamaya olgun bir şekilde tepki verdiğini ve aralarındaki saygının güçlü kaldığını söylüyor. Her iki oyuncu da o zamandan beri kariyerlerine odaklandı. Yağmur yeni dizisi için hazırlanırken, Barri'sinde bir film projesi üzerinde çalıştığı bildiriliyor. Hayranlar, ayrılığı zarif bir şekilde ele aldıkları için her ikisini de övdü. Yağmur'un samimi açıklaması, ilişkilerinin daha önce sanıldığından daha duygusal temellere dayandığını ortaya koydu. Ayrıca gazetecilere şunları söyledi: "Herkese en iyisini diliyorum. Barış çok değerli bir insan. Ona ve oğluna içtenlikle mutluluklar diliyorum." Bari kamuoyu önünde sessiz kalsa da, kaynaklar Yağmur'un sözlerinden etkilendiğini ve oğluna ve geçmişlerine gösterdiği saygıyı takdir ettiğini söylüyor. Olgun yaklaşımları, hayranlar ve magazin basını tarafından örnek olarak nitelendirildi. Oyuncular ayrıca Profes.